Merhabalar. Bugün sıfırdan kendi krallığımızı kurmaya çalışacağız. Hiç baş- uzatmadan başlayacağız direkt yeni sefer diyoruz. Zanya ile devam ediyorum. Bu serim için sonuna kadar oynayacağımız karakteri şu anda seçiyoruz. Ailem avcıydı. Tamam kardeşim dur ya. Ürgeçoğulları. El olsun hani, eli gören dursun tarzı. Eli gördün mü duracaksın kardeşim.
I had a little, little
İlk baş yapacağımız şey altı kişiye kadar haydutlara dalarız. Onun dışında yapacağımız şey kent meydanlarına gidip turnuva kovalamak şu anda. Şöyle bir kente doğru gidelim bakalım. Turnuva. Neye girip hangi şehirde savaş olduğunu öğrenelim. Buralar aslında şu adamla konuş. Cesaretin varsa benimle dövüş. Bak çok da tıntı niye çok da. Aa mouse ya mouse. Lan mouse gitti. Lan mouse. Oğlum ya. Aa! Ya mouse ya. Sik. Oğlum. Alo. Oo kardeşim. Alo. Heh çalış ya. Tamam oh be. Ya ya mouse. Ben bir mousepad'imi şimdi ne yapacağım? Hadi gel. Atıyoruz mouse. Oh kaymak gibi kaymak. Krallık kuracağız oğlum, krallık. Haberiniz yok. Bak bak saklı koldu arkadaşlar bu arada. O konuda bilgilendireyim. Ha, yok daha iyisini bekleyeceğim. Canım yok. Biraz ün şöhret yaptıktan sonra komutanlarla falan muhabbete başlarım ama. Ya mouse. Burada bekle diyeceğim. Şeylere, oyunun ana hikayesine bakmayacağım. Şimdi oradaki şey bitmiştir. Oradaki arena bitmiştir. Biz şu arenaya gidip nerede var diye soralım. Canım full olsa onlara saldırırdım aslında da. Şöyle yapacağım. Arenaya git. Turnuvaya katıl. Turnuva varmış. Tamam. Şimdi işin rengi değişti. Bahis koyalım kendi adımıza. Tamam. Kendi adımıza bahis koyduk. Buralardan paralarımızı, ödüllerimizi kazandıktan sonra küçük birliğimizi kurup girişimlere başlayacağız. Arkadan vurmam ben bu arada hiçbir zaman. Manım bile olsa. Oo. İnşallah arkadaşım diğerini indirmiştir. Gel kardeşim gel. Vur arkadan vur. Vur. Tamam. Paramızı aldık. Oo bir versus bir. Bildiğimiz işler. Abi sen okçu musun zaten? Benle ne alıp veremediğin olabilir. Şurada. Bekle ben anladım ne yapacağımı sana. Şu taraftan. Oo baya kötü bu. Soldan yiyecek soldan. Tamam. Oh. Atla diyorum. Aa bir versus bir. Yine canımız az. İmparatorluk piyadesi diyor bu sefer, sıkıntı. Oo berbat oldu. Oo mouse. Kardeşim yesene şu. Aa.
Asik. Çok kötü oldu.
Amına koyayım.
Paramız da kalmadı. Yeni bir turnuvaya daha katılmamız gerekiyor. Ya buralar yakın değil işte ya. kırk liram kaldı ya. Nasıl imparatoruz ya? Bu turnuvadan da elimize bir şey geçmezse artık haydutlarla işimi halletmeye başlayacağım. Yeri kapalı. Bir süre bekleyeceğim o zaman. Arenaya git, turnuvaya katıl, katıl, tamam. Şimdi halledeceğiz. Bahisimizi gene basıyoruz. Tamam. Ben daha hızlı kuracağım. Tamam. Ben de bu maç bende, bu maç bende. Tamam. Abo, o kötü oldu işte. Oo. Tamam. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bu sefer bahis oynamayacağım. bir ve bir canımız full olmuyor işte. Tamam. İlerliyoruz. Yine bir versus bir. İlk başta açık mı oluyor sanki bunların? Pek savunma yapmayan bir adam. bir ve bir mi? Toplam sıfır. Bahis oynayacak param yok. Bismillah diyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bekle geliyorum bekle. Altın oğlum ya. Ecelin geliyor bekle. Bu nasıl at ya? Bu nerenin atı ya? Bu neyle vurdu bana? yüz altmış manatımızı milis topumuzu aldık. Ee, namımızı da aldık. İnşallah milis topu çok, inşallah çok para getiriyordur. Ee, ticarete gireceğim. bin iki yüz yirmi bir. Biraz ok mermi almam gerekecek. Arkadaşlar hazır mıyız? Bir arenaya daha gireceğim. Onu yavaş yavaş artık krallığımızı kuracağımız bu vadide yağmacılık yapan şerefsizlerin de şimdi pes edersin veya seni mahvederim, saldır. Beyler F bir F üç bizim şeyimiz bu yani. Yani anladınız mı? Zaten elinizde orakla geziyorsunuz. Çok da şey yapmanıza gerek yok. Taş mı atıyorsunuz lan?
Şimdi bana bakarken bizimkiler de sizin arkadaşlarınızı öldürüyor bu arada o konuda. Lan salaklar. Onu onuz. Üçünüz bana bakıyorsunuz. Sizin aklınız kafanız ermiyor mu? Burada bana acilinden kılıç lazım ya. Oğlum buradan nasıl taşı vuramıyorsunuz? Lan ben de bunu vuramıyorum. Öldürün beyler. Ödemiyorsun parayı. Yık.
Yıkın arkadaşlar.
Yıkın beyler. Yıkın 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 yıkın. Kazandık. Tamam. Ben de çok kolay. Bir esirimizi alalım. Şey. Heh, tamam. Tamam. Geri dönüyoruz hemen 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 hemen. Ee, ticaret diyoruz. Ayakkabım. Eldivenimiz yok. Eldiven var mı? Tamam. Bunları bırak. Ver. Şunu ver. Bana bir kılıç ver. Acil. Tek elli kılıç. Normal. Tamam. Sen benim gürzümü al. Kılıç bende kalsın. Sen bir de bana bir ok ver biraz daha. Tamam. altı yüz doksan dokuz niye diyorum ben sana abi? yüz on altı mı bu kılıcım? Veririm. Dur veririm. Buraya gireceğiz. Şimdi bir turnuvaya daha gidelim. Şehre gidip soralım yine. Chelsea'ye gidip soralım. Reis nerede var? Nerede? Ee, buralarda yağmacılar çok olabilir de öyle üç kişi beş kişiyle uğraşmak istemiyorum. yirmi kişi falan bizim dişimize göre birileri gelirse mesela on iki. Bunlara saldırırım. on iki kişiye saldırırım. Hadi. Eğer saldırın. Ya aynı taktik. Bu eli görünce korkacaklar ileride bizden. Şu an korkmazlar da. İleride korkacaklarını umuyorum yani. Size ben ok harcamayayım ya. Salak. Bot seti açık mı acaba lan? Gel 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 gel. Ama taş atıyor ne? Hadi beyler, hadi beyler. Alın onu da. Alın onu da. Tamam. Alalım bir tane tutsağımı. Alalım ganimetimizi. Devam edelim. Geldik sayılır şehre zaten. on bir kişi yine uğraşmak istemiyorum. Öyle bir yirmi yirmi beş kişi olursa. Tamam. Kaleye gideceğiz de. Önce bir arenaya gidelim. Turnuvaya katılalım. Mouse orada takılıyor yine. Oo, ödül çok iyi. Ödül çok iyi. Bahisimizi oynadık, katıldık. Şuradan bir çıkalım. Sonradan çıkmam gerekiyordu benim. Oo kardeşim. Kardeşim.
Ne var lan kardeşime karışıyorsun?
Devam baba, devam. Akıllılık yaptın burada sen. Hadi bakalım. Hadi bakalım, devam. Beyler ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım. Ben bu öyle aralıkları sevmem. Bak akıllı taktik. Taktik yapıyor. Kılıca geçelim, kılıç. Gel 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 gel. Sapla arkadan, sapla arkadan, sapla arkadan. Kardeş salak mısın? Kadın bir de bu, erkek de değil. Cinsiyetçi değilim de yani arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Aa, o bayağı kötü oldu işte. Sen bizim arkadaşı niye öldürdün ya? Sen bizim arkadaşı niye öldürdün ya? Aa! Gördün mü? Tamam. İki okçumuz duruyor mu? Duruyor. Oho. Ana koyayım ya. Of of. Tam burada araya giriyorum. Arkadaşlarına kanalımızı önererek kanalımızın büyümesine yardımcı olan arkadaşlarımıza selam gönderiyoruz biliyorsunuz. Bugün selam göndereceğimiz arkadaşlarımız Umutcan Yılmaz kardeşimize selam gönderiyoruz. İki arkadaşına bize önererek destekte bulunduğu için teşekkür ediyoruz. Bir de Seyit fark etmez kardeşim. <laughs> Fark ederse kahrolayım kardeşime buradan selam gönderiyorum. Ve ayrıyetten Instagram'da bize destek olan ve arkadaşlarına da kanalımızı öneren Kemalist Tumor sayfasına da buradan teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Eğer bu arkadaşlarımız gibi adınıza selam gönderilmesini ve çekeceğimiz Minecraft serisinde evimizin duvarında adınızın yazmasını istiyorsanız yapmanız gereken iki arkadaşınıza kanalımızı önermek. Yapacağız, İmparatorluğu kuramadık ya. O zaman çapulcu avına devam. Berbat ilerliyoruz şimdi. İlerleyemedik hiç ya. Aha benim dişime göre gel. Saldır baba. He, bu aldığımız aldığımız ganimetleri de şey yapacağız. Bunlar vuruyorlar bu arada, vurabilen. Eğer vurun oradan okunuzu mokunuzu siz. Ben bunları burada oyalayayım. Hey, hey taş gel. Gel gel hey taş. Taşla mı indireceksin kardeş atı? Atı taşla mı? Maalesef kardeşim maalesef. Ben esir almaktansa. Tamam dört tane esir var. Çok iyi. Tamam. Oo ganimet de güzel. Bizi rahatlatır. Biz direkt şu şehre gidip bir Bageta'ya gidip gidip bir ağırlıklarımızdan kurtulalım. Ticaret diyelim. Bunlar satalım. Hoş orak kalabilir. Onun dışında biraz tahıl falan. Tahıl. Aynen. Tamam. Şu anda önceki sıkıntıları yaşamadan önceki halimize geri döndük. Tamam. Ben bir oyunu kaydedip şunların gücüne bir bakalım. Dur. Kaydet. Arkadaşlar imkansızı deneyeceğiz.
Saat dokuzda hazır arkadaşım benim.
Şunlara saldıracağız. İmparatorluk olma yolumuzda eğer ki kazanırsak devam ederiz. Kaybedersek savaşın ortasına alt F çekeceğim için videoyu bitiririz. Gerek yok böyle şeylere. Anladın mı? beş tane atı var. yirmi dört çok problem değil de bizimkiler işte full at değil. Bizimkiler full at olsa problem yok. Bizimkiler de full at olmadığı için.
Artık hiç umut yok.
Ben öldüm. Gördüğünüz gibi paramız on altı K. yirmi asker. Askerlerimi ben bırakıp aslında Kuzeyitlerden veya alttaki Araplardan atlı asker toplamak istiyordum ama yetmedi. Şey, ne modlar önerirsiniz falan onları söylerseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.